Merhaba arkadaşlar, ben Evren Koleji beş B sınıfından Gizem SİPAHİ. Bugün sizinle Gravzant Halkası deneyi yapacağız. Ee, şimdi malze- bunun için malzemelerimiz Gravzant e, halkası, ispirto ocağı ve bir miktar soğuk su. Şimdi bunu geç, geçtiğini görebiliyoruz rahatça küremizin. Ama e, bunu biraz ispirto ocağını ısıttığımızda geçemediğini gözlemleyeceğiz. Ve gördüğünüz gibi şu anda geçemiyor. Ama şimdi ispirto e, soğuk suda beklettiğimizde büzülecek ve buradan geçebilecek. Gördüğünüz gibi geçiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.